Space Talks'a hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen konuya gireyim mi?
Gir.
Hocam geçen hafta Fergani adında Baykar gruba bağlı bir uzay firması uzaya kendi firmalarının ilk roketini, uydusunu gönderdiler. Ne düşünüyorsunuz?
Uydusuna. Roketine değil, uydusuna, evet.
Uydusunu evet. Sonrasında fark ettiyseniz hemen düzelttim.
<laughs> Evet. Kaçırmadım ben de.
<laughs>
<laughs> O zaman şöyle başlayalım. Ee, son e, SpaceX'in Transporter e, misyonunda sekiz tane Türkiye'den giden uydu oldu. Bir tanesi nasıl?
Ayrı ayrı mı yoksa ayrı ayrı firmalar manasında mı söylüyorsunuz?
Ayrı ayrı Türkiye'den ayrı ayrı yüz otuz civarı uydu fırlatıldı. Aynı anda uzaya gönderildi. Bunlardan dört tanesi Planes'e ait. İşte bizim yaptığımız uydular. Ee, bir tane Fergani'nin uydusu. İki tane Hello Space'in uydusu. Bir ara Hello Space diye bir şirketimiz vardı. Ülkemizin çok gelecek vadeden uzay şirketlerinden bir tanesiydi ama aslında çok da trajik bir olay olmuş oldu. Uyduyu yaptılar. E, roketin parası ödendi. Roketi, e, uyduyu yük-, yüklediler. Ama roket Eylül'de kalkacakken ta Ocağa kadar ertelendiği için Ocak'ta o da uzaya gitti. Ama bu sırada şirket iflas edip kapanmıştı.
E, ne olacak hocam şimdi o uydular?
Uydular şu an uzaya gitti. Barış Dinç abimiz var. O abi ilgileniyor şu anda. Ama artık herhangi bir ticari bir iş yapamayacak o uydu.
Ha şunu anlamıyorum yani gitti serbest sanırım takılıyor mu öyle hocam?
Evet. Ee, takılacak işte yani, evet, yani böyle direkt bir herhangi bir, bir şey olmayacak. Şu anlık veri gel, gelip gelmediğini henüz bilmiyorum ama yapacak bir şey yok yani uzaya. Sonuçta parası ödenmiş. Sonuçta yok, yok aşağı indirin paramızı geri verin diye bir olay da olmayacağına göre.
Sahibinden boş uydu.
Aynen.
<laughs> O ne hocam?
Sahibinden boş uydu olabilir yani. Kendiniz bir şekilde sinyal verip işte adımı dünyalara yaysın falan diye böyle bir bip sinyali yaydırtırabilirsiniz.
Sadece şey geçtiği anda şey dedi Tekiner falan <laughs> başka bir şey yok.
Ha, ya yaptırabilirsiniz.
<laughs> Fantezi. Bak, hocam bu satılır, bu fikir satılabilir. Hocam sevgilisini veya karısını çok seven zengin abilerimize <laughs> elimizde boş bir
<laughs> Yok, çok zengin olmanıza gerek yok. Ee, anlaşırız. <laughs>
<laughs> Sadece bir milyon dolar artı K D V ile. <laughs> Umut Yıldız'a yazın falan.
Fiyattan Fiyatta anlaşırız.
<laughs> Yorumlara yazın.
<laughs> Gelelim bir de e, İTÜ'deki Rüstem hocamızın e, başka bir ülkeye yaptığı bir uydu vardı. Yani kısacası bayağı aslında Türkiye'deki uzay ekosisteminin bayağı geliştiğini de gösteriyor ve bayağı hızlı bir şekilde uydular yapılıp gönderildiğini de göstermiş oldu. Gelelim Fergani'ye, tam az önce söylediğin gibi. E, dediğin gibi e, Baykar'a ait e, bir uzay şirketi. Bugüne kadar sürekli dronlar, insansız hava araçları, İHA'lar yapıyorlar. Bu İHA'ların da e, takipleri için e, bir şekilde G P S e, konumlama uydularının kullanılması gerekiyordu. Şimdi G P S de doğal olarak Amerika'nın askeriyesinin bir e, uydusu.
Evet.
Amerika istese e, kapatabilir. Bunun muhabbetini zaten yapmıştık.
Evet.
Kapatmaması için, yani senin e, herhangi başka bir ülkeye bağımlı olmaman için kendi ülkemizin bir e, global konumlandırma sistemi, G N S S dediğimiz konumlandırma sistemine sahip olması gerekiyor. İşte Fergani de böyle bir adım attı. Bu tek uyduyla olacak iş değil, bir sürü uydu fırlatması gerekiyor. Artık e, nihai kararları kaç olacak bilmiyorum. Belki yüz tane uydu fırlatacaklar benzer e, görevde ve dünyayı bu şekilde e, tamamen kaplayacaklardır.
Peki freelancer uyduculuk diye bir şey var mı hocam?
Saçma sorularda bu.
Henüz yok. Yo, henüz yok. Ola-, olacaktır bu. Yarın olacaktır. Aynen dediğin gibi böyle belki, e, göbek bağını, çocuğunun göbek bağını uzaya göndermek isteyen, e, aileler olacak.
Ucuza uydu atılır falan.
Bak bu da güzel fikirmiş. <laughs> Göbek sat e, <laughs> şeklinde. Böyle uydular da olabilir.
Göbek zaten.
Yani bir şekilde sen bir şeyler yapabilirsin. Böyle o freelance bir şekilde kendin uyduyu yapıp uzaya gönderttirebilirsin.
Peki yine bütün dünyanın merak ettiği, hep yıllardır konuşulan, adında böyle binlerce böyle entry girilen, <laughs> şiirler yazılan, filmlere, dizilere konuk olan elli birinci bölge.
Şiirler yazılan. Şi- okey. Şiirler yazılır dedik. <laughs> elli birinci bölge geldi.
<laughs>
Yine mi elli birinci bölge? <laughs>
Bunu bir çözelim diye bu konuyu açtım hocam. Yani şehir efsanesi mi değil mi aslında?
Vallahi bunu kimse çözemedi. Şehir değil orası, kasaba diyelim. <laughs> Kasaba, kasaba efsanesi, ilçe falan diyebiliriz.
Kasaba efsanesi.
elli birinci bölgenin olduğu yer. Ben daha önce de bundan bahsetmiştim aslında. Başka programlarda bahsetmiş olabilirim. Yani elli birinci bölgenin olduğu işte Las Vegas'ta Extraterrestrial Highway dediğimiz bir yol var. Evet. Bu elli birinci bölgeye gittiği söyleniyor. Ya elli birinci bölge aslında o ta ikinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın da böyle özellikle ortası bayağı çöl olan yerler. Burada işte Las Vegas, Nevada çöllerinde belli yerlere böyle section'lara ayırmışlar. Farklı farklı bölgelere ayırmışlar. Bunlardan bir tanesi de elli birinci bölge ve buraya da bir e, hava üssü kuruyorlar. Böyle özellikle gizli deneylerin yapıldığı hava üssünü kuruyorlar. Ve burada da bu deneyleri yapıyorlar. Ben size şunu da söyleyeyim. Uçağın ilk icat edildiği zamanları düşünün. İşte bin dokuz yüz üç yılında Wright kardeşler daha uçağı yeni icat etti. bin dokuz yüz işte kırklı yıllarda, işte o otuzlu kırklı yıllarda bu elli birinci bölge onlardan bir tanesi, işte şeylerden, havacılık deneylerinin yapıldığı yerlerden bir tanesi. Doğal olarak havacılığın ilk temellerinin, ilk denemelerinin yapıldığı bir yerde olduğu için çok farklı denemeler var orada. Çok farklı uçma araçları var. Ve e, bunları da dolayısıyla çevredeki halk da bilmediği için, ne olduğunu da anlamadıkları için, ne olduğunu anlatmak da istemedikleri için şeylerin, e, özellikle yetkililerin. Dolayısıyla insanlar havada bir şey görüyorlar. Anam ben bir şey gördüm, bunlar kesin uzaylılardır bilmem ne falan filan.
Uzaylı gelen masum köylü.
<laughs> E, dolayısıyla onlar bir şekilde ortalığı ateşe verdiler ve insanlar da buna bir şekilde hikayeler yazdılar. Şiirler yazmış olmasalar da bayağı fazla hikayeler yazdılar, filmler e, çevirdiler vesaire vesaire.
Kesin yazmışlardır hocam.
Bu böyle dedikodu halinde büyüdü.
Ama Hollywood'da iyi malzeme. Gerçekten iyi malzeme yani.
Hollywood'da çok iyi malzeme. Zaten Hollywood'la Las Vegas arası çok yakın malum. Özel onlara bir senaryo olsun. O senaryoda zaten güzel güzel filmler yapabiliyorlar. Ben gittim zaten demiştim yani yakınlarındaki e, o bölgeye gittik. Yani ne görüyorsun? Hediyelik dükkanlar var orada. Yani elli birinci bölge, uzaylılar bilmem ne, hediyelik dükkanları.
elli birinci <laughs>
Çok da bayağı kocaman kocaman hediyelik dükkanlar var. Ya oralardan bir şeyler alıyorsun yani.
Dünyanın her yerinde demek ki bu sistem hiç değişmiyor hocam. İşte Şi- Şirince köyünde konuşmuştuk yani.
E, tabii canım ya, bu bir marketing yani. Evet, evet.
Şirince köyündeki bir şey. Dünyanın sonuna hoş geldiniz şeyleri, magnetleri <laughs> falan.
Magnetlere, evet. Yani çok güzel para kazanıyorlar.
Süpermiş.
İnsanlar bunlara inandıkça onlar para kazanmaya devam edecekler. Onun için saçma sapan şeylere inanıp durmayın. Paranız cebinizde kalsın. Yatırım yapın. <laughs> Yatırım tavsiyesidir.
Ama bu değişik projelerimizi de çalmayın. <laughs>
<laughs> Paranız cebinizde kalması sizin için yatırım tavsiyesidir.
Peki hocam yine birinci soruyu ek yapacağım şimdi. Üçüncü sorum böyle olacak. Ya hep böyle sizle konuştuğumuz zamanlarda söylüyorsunuz. İşte SpaceX'te sıra var. Uydu sırası. Bir de çok pahalı bir olaydan bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani pahalı bir iş diyorsunuz. Bu sıra niye var hocam?
Yani
Yani hani alternatif yok mu?
alternatif var da yok. Şimdi e, uzaya roket e, göndermek pahalı bir iş. Biliyorsunuz eskiden devletler yapıyordu işte. NASA buna çok uğraşıyordu. İşte Roskosmos yapıyordu. Çinliler C N S A yapıyor. Chinese National Space Agency yapıyor. Vesaire vesaire. Yani böyle bazı ülkeler yapıyorlardı. Şimdi özel şirketler de işin içerisine girdi. SpaceX madem bu işten bayağı para kazanıyor, madem, madem yürüyor diye. İşte Rocket Lab var. İşte Japonlar var. İşte Avrupa Uzay Ajansı'nın bir tane roketi var hala. Yani bence eskidi ama yani bir türlü özel özel şirketlere bunlar da bir türlü böyle o verimi alamadılar hala.
<laughs> Hala atılacak.
Gerçekten çok beklediğimiz şeylerden bir tanesi. Kısacası bazı özel deneyimler var, şirketler var ama SpaceX şu an itibariyle en verimlisi, en ucuzu, en güveniliri. Onun için onun için şu anda SpaceX kullanılıyor genelde.
Ya bundan dolayı diyorsunuz. Yani bu soruyu sordum ama farklı bir şekilde soracağım bunu size.
Hı hı.
Önceki bölümlerde sormuştum. Yani örnek veriyorum mesela Türkiye böyle bir girişime girdiği zaman yani girebilir mi yani? Tamam pahalı bir şey ama hani mesela roketi salladım yani işte sırada beklemeyin kardeşim gel Türkiye'de daha ucuz var.
Türkiye girdi zaten. Yo yo Türkiye zaten böyle bir girişime girdi. Yo yo Türkiye'de ucuzu yok işte yani.
<laughs>
Türkiye'deki hem istediğimiz yörüngeye kadar henüz çıkmıyor. Çünkü yani konumdan kaynak şimdi biz, biz yüz kilometreye uzay sınırı diyoruz.
Konumdan kaynaklı bir şey mi bu? Tamam.
Ha, yüz kilometreye çıktı Türkiye'nin yaptığı uydular. Türkiye'nin yaptığı roketler. Örneğin e, biliyorsunuz Roketsan zaten bunun üzerine çalışıyor.
Tamam.
Aynı zamanda işte Delta V var. Yine Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, şirketlerinden bir tanesi. Kısacası Türkiye'de çalışmalar var mı? Var. Ama o bizim uyduları bırakmak istediğimiz o beş yüz elli kilometreye kadar çıkabilen roketimiz henüz olmadığını biliyorum.
Ha, an, o şey, ondan dolayı diyorsunuz.
Yani yörüngeye çıkartabildikten sonra eyvallah. Ama yani hala bunun üzerine çalışılıyor diye biliyorum.
Roket sanayi ve teknolojisiyle alakalı bir eksiklikten.
Tabii tabii. Yani eksiklik. Ama yani bu da yakında tamamlanır. Yakında yerli bizim de roket firmalarımız olur. Hatta fırlatma üssünde haberleri çıktı zaten, yakında duymuşsunuzdur. Somali'de bir fırlatma üssü üzerine çalışılıyor. Malum Somali'de Türkiye'nin bir askeri alanı var. O alana yakın anladığım kadarıyla. En azından haberleri takip ettiğim kadarıyla ekstra bir bilgim yok.
Evet.
Oralarda bir fırlatma üssü yapılıyor.
Sevakin Adası'nda.
Bak sen benden daha iyi biliyormuş. Ne, adada mı yapılıyor?
Sevakin ha.
Aa.
Askeri üssümüz bir adada. Tam Hürmüz Boğazı'nı kesen bir ada burası. Kocaman bir şey.
Bak sen daha iyi biliyormuşsun.
Yuvarlak.
Okey.
Yüksek ihtimal orasıdır diye tahmin ediyorum. Başka bir yer olacağını zannetmiyorum.
Olabilir.
Bilenler, bilmeyenler nasıl falan demiş.
<laughs>
<laughs> Doğruysa alta yazın veya yanlışsa da yazabilirsiniz. Yine bağlantılı bir soru soracağım şimdi. Hep hocam böyle uzayda ilklere alıştık ama yani Türkiye'nin ilk uzay firması kimdir, nedir desem bu bir.
Bağlantı.
Bir de ikincisi yani uzayda ilkler önemli mi?
Ya şimdi e, ya ben çok sevmem yani.
Bir şeyin ilki olmak.
Ben ilk olmak belli marketing işte Reklamlarda falan şeylerde evet önemli olabilir. Kendinizi bu şekilde daha çok gösterebilirsiniz. Anlarım. İlktir, tektir olabilir. Yani bilemiyorum. Ben çok bu işlerin şeyinde değilim ama ilk belki doksan dört yılında TürkSat'la başlayabiliriz. Devlet kuruluşu olarak. Ama TürkSat kendisi yapmadı biliyorsunuzdur işte. O sırada işte Fransız Thales'le beraber yapmışlardı. Arianespace'le fırlattılar falan. Ondan sonra Mitsubishi ile beraber Japonya ile çalışıldı.
Bir ortaklık yap.
Yeniden sonra Thales'le çalışıldı vesaire vesaire. Yani bir şekilde o know-how yavaş yavaş, yani defalarca böyle uyduyu başka ülkelere yaptırarak o know-how ülkemize getirildi.
Aktı.
Artık biliyorsunuz TürkSat altı A'nın çok büyük bir kısmı Türkiye'de yapıldı.
Evet.
Türk mühendisler tarafından yapıldı. Bu zaten çok önemli ve çok güzel bir şey. Şimdi uzay şirketi dediğinde ya bunun yanında bir de TÜBİTAK Uzay var. Çok büyük kurumlarımızdan bir tanesi uzay konusunda uzun zamandır çalışan. Şu anda işte T A İ'nin içerisinde uzay bölümü var. Bu da biliyorsunuz A I T Center var. Assembly Integration and Testing e, dediğimiz uyduları test ettikleri bir, bir merkez kuruldu. Yani kısacası Türkiye'de devletin yapacağı bazı işler bir şekilde yapılıyor. Daha da fazla olmalı ama, ama bence yapılmaya e, yapılıyor. Daha da fazla insan olmalı. Çok fazla nüfusumuz var ya. Neredeyse kaç, doksan milyon falanız değil mi? Hala çok çok az insan uzayla uzayla ilgilenebiliyor. Uzaydan maaş kazanabiliyor. Onun için o sayının her zaman artması gerekiyor. Bir de sivil uzay şirketleri var. İşte bu aslında sanırım ilk Gümüş'le başlıyor. Başladı. Gümüş Aerospace var. Onlar e, bir CubeSat üzerine çalıştılar. E, Kılıçsat diye bir uydu yaptılar. Bu uydu uzayda şu anda. Ondan sonra işte Planes, ondan sonra Hello Space, ondan sonra işte Fergani. Bu şekilde özel uzay şirketleri gidiyor. Bundan sonra da daha fazla gelir.
Ama siz ilkleri sevmiyorsunuz hocam. Ama siz bir ilksiniz.
Biz de ilklerden bir tanesi tabii canım.
Hayır, siz ilksiniz.
İyi. Neyi? Ben neyim?
NASA'dan Türkiye'ye gelen
Ha yok canım, NASA'dan Türkiye'ye gelen başka Türkler mutlaka <laughs> vardır. İsmail Akbay falan var. Ama Türkiye'ye gelmemiş olabilir. Türkiye'de çok işler yapmış İsmail Akbay örneğin. Hatta İzmir'deki Space Camp'ın kuruluşunda çok büyük emekler olmuş. Belki de o kurmuş da olabilir.
veya şey hocam, bir ilk şöyle olur.
Bilmiyorum. Beni ilk yapmak zorunda değilsiniz ya.
<laughs> NASA'dan <laughs> NASA'dan son gelen ilk.
Ya ben <laughs> son gelen ilki.
<laughs>
<laughs>
Bir şeyin ilki falan diye böyle.
Ya illa bir şeyin ilkini yapacaksam bir şey, yani her zaman bir şeyler bulunabilir elbette ki de.
Aynen hocam.
Çok önemli değil ya ilk olmak, onuncu olmak, yüzüncü olmak bence.
Peki hocam, bonus.
Ne bonusu? Hadi bak.
Sorularımızın bonus hocam. Hiç hayatınızda böyle çok korktuğunuz veya böyle ne denir, utandığınız bir zaman oldu mu?
Utandığım mı?
Utandığınız veya korktuğunuz.
Hiç aklıma gelmedi şu anda. Sıçış hikayesi. <laughs>
<laughs>
Ya hiçbir şey aklıma gelmiyor ya. Ya aklıma şu an direkt bir şey gelmedi ama Şili'de e, gözleme gitmiştik. E, oradaki teleskopları e, kullanıyorduk. Benim değil, başka bir arkadaşımın bir projesi vardı. O proje...
Hocam <laughs> bu cümleyi kullanınca hep kendini çıkıyor.
<laughs> Yok.
<laughs> Ya bir arkadaşım ben.
Yok ya, az sonra söyleyince şimdi bir şey yapacak.
Tamam.
Arkadaşımın projesi vardı. Şimdi şöyle bir şey. Normalde siz e, uzayda bir şeyleri gözlemek gözlemek istiyorsanız bir o kaynağa doğru bakarsınız. Bir de bunu kalibre etmek için yanında boş bir yere bakarsınız. Böylelikle işte onun ışığından atmosferin ışığını, yani yani atmosferin o karanlık dediğimiz şeyin de ışığını çıkarttığınızda onun ondan gelen esas e, veriler ortaya çıkıyor. Standart kaynaklar vardır. O kaynaklar da kalibrasyon için. O kalibrasyon kaynakları da çok uzaklarda olan kuasarlar falan işte. Neyse, şimdi bizim gözlem yaptığımız şey bizim galaksimiz içerisinde bize çok yakın yer. Kuasarlar evrenin öteki yakasında. Bir de gökyüzü var. Böyle üç tane yerden nokta şey alırsın. Gözlem alırsın. Sürekli bunları alır. Aynen.
Beylikdüzü, Levent, Beşiktaş. <laughs>
Sürekli aynen öyle bir şey. <laughs> Levent falan değil, ay falan da hadi. Bir tane Beylikdüzü'ne bakıyorsun bir tanesinde, ötekisi ayda yani, öyle o kadar uzaklıkta. Ben teleskobu ayarladım işte, o bir şey halinde tık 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 otomatik zaten atıyor işte. Önce onu gözlüyor, sonra onu gözlüyor, sonra onu gözlüyor falan. Ben e, ayarlamışım ama teleskop kuasarı gözlerken orada kalmış. Tamam mı? Kuasarda organik molekül gözlüyoruz. Çok uzaklarda. Ben oradan yemeğe gittim. Bir muhabbet, bir muhabbet. Bir saat geçti, bir buçuk saat geçti falan. Geri bir döndüm. Bir baktım kuasar gözlüyorum hala. Yani hiçbir şey, yani o kızcağızın bir buçuk saatlik gözlem zamanını çöpe atmışım. <laughs> Tamamen gözlemek zorunda kaldığım şeyi gözlemek yerine öteki şeyi gözlemişim. Böyle bir...
Bir de hocam orada bir sıra muhabbet de var herhalde. Değil mi? O tarz işlerde bir sıra muhabbeti de var.
Ya işte sen o gözlem zamanını almak için en az altı ay ya da bir sene öncesinden başvuru yaparsan senin projen değerlendirilir, kabul edilir. Kabul edildikten sonra sana ne bileyim on saat gözlem zamanı verilir. Sen de o on saati böyle <laughs> saniye saniye iyi bir şekilde kullanmak istersin. İşte böyle e, çöpe attığım zaman olmuştu. Sorry. <laughs>
<laughs> Buradan nasıl etkilerine var. <laughs> Hocam o zaman haftaya görüşelim mi?
Haftaya görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.